Bu bölümde FFT analizini nasıl yaptığımızı göreceğiz. Fakat bu bölüme başlamadan önce Startup'la ilgili videoyu seyretmiş olmanız ve gerekli ayarlamaları orada belirtildiği şekilde yapmış olmanız lazım. Yani sensörlerinizin tanımlanmış olması gerekiyor. Vakit kaybetmek için bunların üzerinden tekrar geçmiyorum. Sadece bu testte neleri kullandığımı hatırlatmak için gösteriyorum. Bir mikrofonum ve bir ivme ölçerim var. Birinci kanalda mikrofon, ikinci kanalda bir ivme ölçer mevcut. Bunların şimdi FFT analizini yapacağız. FFT analizini yapmak için Measurement Organizer penceresini kullanıyoruz. Onun altında Setup diye bir satırımız var. Şimdi bunun üzerine sağ tıkladığım zaman karşıma bir liste çıkıyor. Bu liste içerisinde Insert seçeneğini üzerine geldiğim zaman olası bütün analizörler gözüküyor. Bu analizörlerin her biri için ayrı birer buna benzer video hazırlanacak. Dolayısıyla ben şu anda FFT analizörünü seçiyorum. Bir FFT analizörü eklemiş oldum analiz sistemime. Şimdi bu analizöre bir de hangi sinyalleri analiz edeceğini söylememiz lazım. Bunu yapmak için de analizörün üzerine gelip sağ tuşa basıyoruz. Insert Group diye bir seçeneğimiz çıkıyor. My Group, daha önce oluşturduğumuz My Group'u bunun altına ilave ediyoruz. Dolayısıyla artık analizörümüz bizim seçtiğimiz ses ve titreşim datasını analiz edecek hale gelmiş oluyor. Bu aşamada bu bilgileri analizöre ve Function Organizer'ın içerisine aktarabilmek için bir refresh yapmamız gerekecek. Yani Activate Template diyorum. Bu işlem tamamlandığında eğer yeni tip bir analizör kullanıyorsanız analizörün giriş kanallarının etrafındaki halkaların seçtiğiniz kanallar için yanıyor olması gerekir. Bu da en azından doğru kanalı seçip seçmediğinizin size bir göstergesi olacaktır. Şimdi buradan devam edelim. Analizöre kanallarımızı, daha doğrusu sensörlerimizi ilave ettik. Fakat analizörün özelliklerini henüz tanımlamadık. Bunu yapmak için de analizörün üzerine gelip sağ tuşa basıyoruz yine. Bu sefer Properties, yani özellikler seçeneğini buluyoruz. Şimdi bu ekranı da şu şekilde bir kaydedelim ki bir daha her seferine gidip geldiğimizde kolay bir şekilde bulalım. Ne yapıyorduk? Sağ tuşa basıp Add Task diyoruz. Adına da kolay hatırlayabileceğimiz bir şey olsun. FFT Setup dedik. Dolayısıyla bu ekranı da artık kaydetmiş olduk. Burada karşımızda ilk gözüken bu pencere içerisinde çizgi sayısı ve frekans aralığı. Frekans aralığı sıfırdan kaç hertz'e kadar analiz yapacağınızı söyleyeceğiniz yer. Kullandığınız modüle göre değişmekle birlikte çoğu modüllerimiz 25.6 kHz'e kadar analiz yapmakta. Biz burada hem ses hem titreşim datasına bakacağımız için biraz yüksek bir frekans aralığı seçelim. Örneğin 6.4 kHz'e kadar olsun.
Çizgi sayısı ise bu 6400 Hz'lik aralığı kaça böleceğimizi söylüyor. Şu anda 400 çizgiye böleceğimizi görüyoruz. Bunu arttırıp azaltabiliriz. 400 çizgiye böldüğümüz zaman 16, bu iki sayının birbirine bölümü olan değer şurada yazacaktır. Yani 16 Hz. Çözünürlüğümüz 16 Hz olacak anlamına gelir. Yani 0, 16, 32, 48 Hz'lerde ben ancak data görebileceğim anlamına geliyor. Eğer çizgi sayısını arttırırsam, örneğin 800 line yaparsam, bu sefer haliyle çözünürlüğüm daha iyi olacak. 8 Hz'de bir data görmeye başlayacağım. Burada tabii şöyle bir durum var. Çizgi sayısı arttıkça bir frekans spektrumu görmek için geçmesi gereken sürede onunla beraber artıyor. Örneğin bakın, 1600 çizgiye çıkarırsak demin 125 milisaniye gerekirken artık 250 milisaniye ihtiyacım var bir spektrumu görmek için. Bunun dengesini iyi kurmak lazım. Ona göre bir seçim yapmak lazım. Bu bilgileri tamamladıktan sonra analiz modu penceresine bakalım. Burada Baseband, Zoom, Envelope gibi seçenekler var. Standart FFT analizörün fonksiyonu olanlar Baseband ve Zoom. Baseband demek sıfırdan seçtiğiniz aralığa kadar ölçüm yapmak anlamına geliyor ki çoğu zaman kullanacağımız analiz yöntemi de budur. Alternatifi ise zoom analizi. Belli bir frekansın etrafındaki bölgeye bakmak istiyorsanız eğer, yani boşu boşuna çözünürlüğünüzü ve çizgi sayınızı kaybetmek istemiyorsanız o zaman şunu yapabilirsiniz. Örneğin merkez frekansımızı 1 kHz seçebiliriz. Span değerine de 100 Hz dediğimiz zaman bu şu anlama gelir. Şu konfigürasyonun anlamı, eğer zoom seçili ise 1 kHz'in etrafında 50 Hz solunda 50 Hz sağında olmak üzere, yani 950'den 1050 Hz'e kadarlık bir bölümü tam 400 çizgiye bölmüş bir şekilde, yani 250 mHz çözünürlüğünde görüntüleyebiliriz demek ki bu oldukça yüksek bir çözünürlük. Dolayısıyla özellikle bakmak istediğiniz bir frekans aralığı varsa onun için zoom'u kullanabilirsiniz. Biz şu anda daha çok kullanılan bir analiz yöntemi olduğu için baseband'i seçelim ve frekans aralığımızı tekrar 6400'e geri getirelim. Çizgi sayımız 800 olsun örneğin. Bunun haricinde burada gördüğümüz bir başka pencere averaging. Yani ortalama alma yöntemini soruyor. Burada 3 seçenek vardır. Exponential, Linear ve Peak. Exponential anlık datayı ekranda sürekli görebilmek için kullandığımız bir ayar. Linear belli bir zaman averajındaki ortalama değeri gösteriyor. Peak ise her bir frekansta ölçüm aralığında ölçülen en yüksek değeri aklında tutmayı sağlıyor. Bunların her birini tek tek değiştirip bakacağız şimdi. Bunların haricinde bir de burada overlap diye bir ekran görüyoruz. Bunun anlamı şu.
Demin söylediğimiz gibi bizim şu ölçümü yapabilmemiz için en azından 125 milisaniyeye ihtiyacımız var. Fakat ikinci bir ölçümü yapmak için bir daha 125 milisaniye beklememiz gerekmiyor. Çünkü alınmış bir miktar datamız burada var zaten. Ben bu datanın bir kısmını kullanıp bir kısmını yeni toplarsam bu kadar süre beklememe, ikinci bir ölçüm için bir 125 milisaniye daha bekleme gerek kalmayacak. Dolayısıyla buradan bu overlap, yani üst üste bindirme oranını söylüyoruz. Çoğu analiz için %66 seçilmesi uygundur. Eğer bu konuda herhangi bir tecrübeniz veya bilginiz yoksa tavsiyemiz %66'nın seçilmesidir. Bunu seçtiğimiz zaman bu şu anlama geliyor. 125 milisaniyenin 3'te 1'ini, daha doğrusu 3'te 2'sini aynen ilk ölçümdeki data gibi kullanacak. Sadece bunun 3'te 1'i kadar yeni data toplayacağı için ekrandaki güncellenme hızı daha fazla olacak. Şimdi şuradan averaj sayımızı arttırıp azaltarak da bu şeyi değiştirebiliriz. Yani ekranın ne kadar hızlı değiştiğini de takip edebiliriz. Bunu da bir demo ile göstereceğiz. Son olarak burada overload seçeneğimiz var. Overload'u kabul etme veya kabul et gibi bir seçenek sunuyor bize. Overload olması demek, yani aşırı yüklenmesi, sinyallerin, daha doğrusu kanallara çok yüksek düzeyde ses veya titreşim gelmesi halinde söz konusu. Öyle bir durum olduğu zaman zaten sinyal gerçek halinden farklı bir şekle geliyor. Dolayısıyla onu ölçmemek, yani reject et, bunu kabul etme demek daha mantıklıdır. Onun için genelde tavsiyemiz bunu reject şeklinde bırakmak yolunda. Analiz ayarlarımızı yaptığımıza göre artık gidip fonksiyonlarımızı ekleyebiliriz. Config ekranına dönelim. Burada çünkü Function Organizer'ımız hazır açılmış vardı. Şimdi tek yapacağımız buraya fonksiyonlarımızı eklemek. Ekranda görmek istediğimiz şeyleri eklemek. Sağ tuşa basıp Insert seçeneğini tıkladığınız anda ilk fonksiyonu o kendisi otomatik olarak ekliyor. Bu da ses datasının spektrumu olarak gözüküyor şu anda. Ben bununla birlikte tekrar insert deyip titreşim datasının spektrumunu da görmek istediğimi söylüyorum. Tekrar insert dediğimde bu sefer titreşimin tekrarladığını görüyoruz. Halbuki benim görmek istediğim şey örneğin ses sinyalinin zaman datası olabilir. Bunu nasıl göreceğiz? Yani istediğimiz hale getireceğiz. Görmek istediğimiz, değiştirmek istediğimiz fonksiyonu seçip sağ tuşa basıyoruz. Properties diyoruz ve ekrana çıkan pencereden bu ayarları değiştiriyoruz. Birden fazla analizör varsa şuradan önce analizörü seçmeniz gerekir. Arkasından fonksiyonu seçiyorsunuz. Bakın bu FFT analiziyle yapılabilecek fonksiyonlar. Zaman datasını seçtim ve son olarak da ses sinyalini seçtim. Aynı şekilde titreşimin de zaman datasını ekleyelim.
Yine insert dedik. Time titreşim diye otomatik olarak ekledi. Eğer düzgün olarak gözükmeseydi yine aynı şekilde sağ tuşa basıp Properties'den ayarlarını oynayarak bu hale getirebilirdik. Bundan sonra yapacağımız şey artık ekranda datayı görmek olacak. Çift tıklıyorum üzerine. Bir. Çift tıkladığım zaman bir ekran olarak onları bir pencere olarak açıyor. Sonra bunları düzenleyelim. Evet. Zaman datası titreşim sinyalinin ve spektrumu burada gözükecek. Burada ise ses datasının zaman ve spektrum bilgilerini göreceğiz. Bunları daha düzenli bir hale getirmek için şöyle bir şey yapalım. Spektrumları ve tekrar tile diyelim. Şimdi şu kolon titreşim, şu kolonda sesle ilgili bilgiler oldu. Artık ölçüme geçebiliriz. Ölçümü yapmak için sadece Start tuşuna basmak yeterli. Start tuşuna bastığımız anda ölçüm başlayacak. Ama öncesinde Activate demeyi tercih ederdik. Çünkü son bilgileri de analizöre aktarırdı. Baştaki gecikme ondan. Eğer Activate'i önce deyip sonra Start'a basarsanız bastığınız anda datanın geldiğini göreceksiniz. Şu anda ölçüm yapıyoruz. Mikrofon benim konuşmamı kaydediyor veya gösteriyor ekranda. Titreşim de şu anda zemine bağlı olan titreşim datasını ölçüyor. Burada bu ekranı da bir kaydedelim öncelikle. Add task diyelim. Yeni bir ekran olacağı için adına da display diyelim örneğin. Eğer ekranda gördüğünüz skala uygun değilse bu solda çıkan ok gözüktüğü anda tıklarsanız o en uygun aralığı seçecektir. Ama ekranlarla ilgili, yani şuradaki display ve pencerelerle ilgili her şeyi ayrı bir projede, ayrı bir dosyada anlatacağımız için burada o detaya girmiyorum. Şimdi FFT analizörün özelliklerine devam edelim. Setup'ı değiştirelim. Örneğin averaj sayısını 10 değil de 100 yaparsak bakalım ne olacak. Şimdi yine anlık datayı gösterecek. Şu anda gördüğümüz gibi. Fakat çok daha yavaş değişir bir durumda olduğunu görebiliyoruz. Çok yavaş değişiyor. Demek ki averaj sayısını exponential'da arttırırsak yine anlık datayı takip ediyoruz ama çok yavaş değişiyor. Bunu azaltırsak da tam tersine bir etki yapacak ve çok daha hızlı hareket edecek ekranlar. Şu anda olduğu gibi.
Diğer modlara bakalım. Yani exponential değil de örneğin linear'a bakalım. Linear belli bir süre average alıp o average değerini ekranda göstermek anlamına geliyor. Şuraya süremizi girelim. Örneğin 20 saniye. 20 saniye boyunca ölçüm yapıp sonunda durması gerekiyor analizörün. Exponential ise sonsuza dek devam eder, siz stop diyene kadar. Bu arada şuraya ikonlarımız gözükmüyor. Onları da ekleyelim. Sağ tuşa basıp Save Active Layout dersek artık her seferinde buna basmamız da gerekmez. Şimdi Start diyelim. Bu sefer deminkinden farklı olarak analizör average alacak. Sürekli average datasını gösterecek. Dolayısıyla çok daha yavaş değişen bir data görüyoruz. Ve sonunda okuyacağımız değer de, yani bu average alma işleminin sonunda kendiliğinden duracak analizör ve ekranda göstereceği değer de yapmış olduğu bu kadar averajın ve bu 20 saniye karşılık geliyor bizim testimizde. 20 saniyelik değerin averaj spektrumu olarak karşımıza çıkacak. Son olarak peak'e bakalım. Peak biraz önce de söylediğimiz gibi her bir frekanstaki en yüksek o ana kadar ölçülmüş değeri ekranında tuttuğu için bir nevi maksimum hold, yani en yüksek değeri tutma özelliği anlamına geliyor. Bunun süresini biraz daha uzaltalım. Şu andaki ayarlarla analizör 30 saniye boyunca ölçüm yapacak ve bu sırada her bir frekanstaki en yüksek değeri hafızasında ve daha doğrusu ekranda tutacak ve bize gösterecek. Bu ayarla ancak her bir frekansta o ana kadar ölçülmüş en yüksek değerin ne olduğunu görme şansımız var. Örneğin bakın şu anda ekran hiç değişmiyor gibi gözüküyor ama o değerden daha yüksek bir değer gelmediği için duruyor gibi gözüküyor skala. Halbuki daha yüksek bir titreşim veya ses geldiği zaman otomatik olarak güncelleniyor ekranlar. Şu anda ölçüm yapmakta olduğumuzu da görüyorsunuz. Halen devam ediyor. Ama daha yüksek bir değer gelmediği için daha yüksek bir şey göremiyoruz ekranda. 30 saniye ayarladığımız için 30 saniye süresinin sonunda da otomatik olarak durdu. Şu anda gördüğümüz spektrumun anlamı şu. 30 saniye boyunca yapılan ölçüm içerisinde ben örneğin 112 Hz'de en yüksek 47.9 desibeli ölçmüşüm. 350 Hz'de 65.6 dB ölçmüşüm vesaire. Bizim daha çok kullanacaklarımız exponential ve linear olacaktır ve bunlar arasında daha çok muhtemelen linear'ı kullanacaksınız. Bu bölümle ilgili bilgiler bu kadar. Daha detaylı bilgi almak için FFT analizörün ekranında seçili iken F1 tuşuna basarsanız bu ekranla ilgili help bilgileri karşınıza gelecektir. Şu anda ilk kez kullanıma açıldığı için biraz vakit aldı.
Evet. Setup Tab FFT analizör. Yani şu ekranla ilgili her bir maddenin ne olduğunu açıkladığı bölüm. Bakın, her biri için uzun uzun bilgiler mevcut. Evet, bu bölümü burada bitiriyoruz.